Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün oklavasız el açması gül böreği yapacağız. O halde daha vakit kaybetmeden yapmaya geçelim. 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 dolu tatlı kaşığı şeker, 1 dolu tatlı kaşığı kuru maya ilave ettikten sonra bir miktar karıştırıyoruz. 7 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde bir miktarını ilave ediyorum ve 2 tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra bir miktar karıştırıyorum. Tekrar bir miktar daha ilave ediyor ve karıştırıyorum. Artık spatulamı çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Evet, ben hamurumu bayağı bir toparladım. 5-6 dakika kadar güzelce yoğurdum ve birazcık daha burada yoğuracağım. Ve artık diğer işleme geçeceğiz. Böreğimizin çok güzel açılması için hamurumuzu çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Yumuşacık orta kıvamda bir hamur oldu. Evet, hamurumu yoğurduktan sonra bir kapakla üzerini kapatıyorum ve 15 dakika beklemeye bırakıyorum. 15 dakika bekledikten sonra artık ben diğer işleme geçiyorum. Bir borcamın içerisine tereyağı ve sıvı yağ karışımımdan bir miktar döküyorum. Sonra küçük küçük hamurlar koparıyorum ve yuvarlıyorum. Bir küçük mandalina büyüklüğünde diyebiliriz. Böyle bu şekilde yuvarlıyorum ve borcama diziyorum.
Bu şekilde hamurlarımı yuvarlamaya devam ediyorum. Evet, ben hamurlarımı yuvarladım. Sonra o karışım yağımdan bir miktar hamurlarımın üzerine döküyorum. Sonra bir poşeti üzerine kapatıyorum ve yarım saat beklemeye bırakıyorum. Benim hamurlarım yarım saat bekledikten sonra böyle biraz kabardılar. Sonra bir miktar karışımımdan yağ alıyorum ve artık diğer aşamaya geçiyoruz. Böyle bir miktar elimle düzleştiriyorum ve kenara bırakıyorum. Ki ikinci aşamada daha kolay ve daha rahat açılacaktır. Bütün hamurlarımı bu şekilde açıyorum ve kenara bırakıyorum. Evet, ben hamurlarımı bayağı birinci aşama olarak elimle bir miktar açıp kenara bıraktım. Ben bütün hamurlarımı birinci aşama olarak açtım ve şimdi tekrar açacağım. Ben hamurlarımı biraz daha fazla bekletebilseydim bu ikinci aşamaya gerek kalmayacaktı. Fakat benim işim acele olduğu için bu şekilde yaptım. Sonra tekrar böyle açıyoruz kenarlarından. Çok güzel açılıyor gerçekten. Biraz beklediği için çok güzel açıldı. Şimdi önceden hazırladığım bir miktar lor peynirin içine maydanoz doğrayıp eklediğim harcımdan bir miktar içine alıyorum.
Sonra bu şekilde rulo yapıyorum. Sonra biraz böyle elimle kendi etrafında çevirip sonra böyle bu şekilde gül böreği şeklini veriyorum ve kenara alıyorum. Aynen bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Gerçekten o kadar kolay bir börek ki arkadaşlar, oklava olmadan çok rahat bir şekilde elinizle açıyorsunuz ve gerçekten çok bereketli oldu. Ben bir tepsi böreğimi pişirdim. Artanı da buzluğa koydum. İhtiyacım olduğunda çıkarıp pişireceğim. Öyle de çok güzel oluyor. Evet, ben böreklerimin şekillerini verdim ve tepsiye dizdim. Sonra üzerini kapatıp 20 dakika tepsi mayasına bırakıyorum. 20 dakika tepsi mayasından sonra ben yine o yağ karışımından üzerine bir miktar yağ sürüyorum. Fırçayla her yerine dağıtıyorum. 180 derece önceden ısıttığım fırına artık gönderiyorum. Evet, benim böreklerim pişti, kızardı. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Ön sıcağı geçtikten sonra iç dokusunu da size göstereceğim. Evet, şimdi bir de iç dokusuna bakalım.
Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık bir börek oldu. Bakın içi tel tel ayrılıyor. Lezzeti de çok güzel oldu. Evet, yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Yapanlara şimdiden afiyet olsun, şifa olsun, hoşça kalın.